Adım Zülküf Talha. Dışarı çıkmayı çok özledim. Çok heyecanlandım dışarı çıkınca. Bisiklet sürmeyi özlemiştim dışarıda. Açık alanı özlemiştim. Park yok ama olsun.
Parka gittin mi?
Yok, gitmedik.
Gitmedim. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Saat 3'e kadar ne yapacağım bugün?
Bisiklet süreceğim, başka marketten su aldım.
Arkadaşlarını özledin mi?
Özledim, okuldaki arkadaşlarımı özledim.
Görüşebildiniz mi yoksa görüşecek misiniz?
Görüşeceğiz.
Görüşeceksiniz. Ne zaman görüşeceğiz? Konuştunuz mu hiç arkadaşlarla?
Yok, konuşmadık.
Bir yerde buluşalım falan diye.
Yok.
İyi, çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Zeynep Azra Gezici. Evde genelde ders çekiyordum. Bir de yani ablamlarla bir şeyler yaptık. Dışarı çıktığımda da şimdi nenemlere gideceğim ziyarete.
Peki başka ne istiyorsun? En çok neyi özledin?
Dışarıyı, arkadaşlarımı.
Gidip gördün mü yoksa daha gideceğim mi?
Gideceğim.
Gideceksin. Peki, teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Beni dışarı bıraksalar her yeri gezmek istiyorum.
Peki evde en çok neyi özledin dışarı çıkarken ben bunu yapayım dedi.
En çok ben dolaşmak istiyorum.
Dolaşmak istiyorsun en çok. Arkadaşlarını da gördüm bu arada değil mi?
Evet, iki tane.
Sevindin mi?
Çok sevindim.
Kaç kişiyi gördün şimdiye kadar?
İki.
2 kişi.
Bir Boran, bir Asma.
Saat 3'e kadar gezeceksin herhalde, öyle görünüyor.
<laughs> Babam izin verirse olur.
Baba izin verecektir muhakkak. Çünkü artık saat 3'e kadar, 3'ten sonra tekrar eve gidilecek. Çok özledin mi dışarıyı?
Muhteşem. Bir de bir dolaşmak, bir de okula gitmek.
Çok özledim. Okula gitmeyi de özledi. Harikasın. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rica ederim.
Fotoğraf çekeceğim.
Boran Rüzgar Özgür. 9 yaşındayım.
Yüksek sesle.
En çok okula gitmeyi ve futbol oynamayı özledim. Okulda maç yapıyorduk ve dışarıda top oynamayı özledim.
Peki evdeyken dedim mi dışarı çıksam bunu bunu yapacağım. Ne yapmak istiyordun ki?
Sadece okula gitmek ve top oynamak.
Sadece top oynamak. Oynadın mı?
Evet.
Arkadaşlarını gördün mü? Okul arkadaşları.
Sadece Emine'yi gördüm.
Emine'yi gördüm. Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Nisanur Çiriş, 12 yaşındayım. Evdeyken çok sıkılıyordum. Hatta ders çalışmaktan, hatta şaşı olmaya başladım telefon oynamaktan. Ve dışarı çıktığım zaman dedim ki basketbol oynayacağım, futbol oynayacağım. Ondan sonra saz çalmaya falan devam edeceğim dedim. Kurslara gideceğim dedim ve şu anda çok mutluyum. Çünkü 2 aydır dışarı çıkamıyordum ve ilk defa dışarı çıktım. Parkı özlemişim. Neredeyse paten kaymaya falan unutmuşum.
Az önce bir drift attım ama yere.
Peki şu anda dışarıdasın. Dışarıda olduğun için de bayağı mutlusun belli. Peki bu 3'e kadar ne yapmayı düşünüyorsun? Sadece paten kaymayı mı? Yoksa
Paten kaymak, dışarıda yemek yemek, ondan <laughs> sonra birazcık basketbol oynamak istiyorum. Sonuçta sahalar açıldı. Basketbol oynamak istiyorum.
hiç arkadaşlarınla görüştün mü? Ben çıkıyorum, siz de gelin buradayım falan.
Ya onlara dedim ama onlar <laughs> başkalarıyla çıkmışlar. O yüzden belki onlara sonra tekrardan buluşabiliriz onlarla da.
Öyle mi? Onları da özlemişsindir muhakkak ki.
Yani ama biz onlarla zaten sabah birazcık görüştük. O saat 11 oldu zaten. Direkt onlarla görüştük. Ondan sonra buraya geldik. Çünkü özlemişiz malum birbirimizi. O yüzden.
Aynen. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.